Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, ilçe genelindeki mahalle ziyaretlerini aralıksız sürdürüyor. Mahalle sakinlerinin talep ve beklentilerini yerinde dinleyen Başkan Aydın'ın son durağı Zafer Mahallesi oldu. Zafer Mahallesi Muhtarlık Binası önünde düzenlenen kahvaltı programına Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ın yanı sıra C H P Osmangazi İlçe Başkanı Raşit Gürbüz, Belediye Başkan Yardımcıları, Belediye Meclis Üyeleri, Osmangazi Muhtarlar Derneği Başkanı Burhan Mandacı, Zafer Mahalle Muhtarı Ahmet Karaburun, çevre mahalle muhtarları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Tek bir derdimiz var. Bu sürenin çok hızlı geçeceğini biliyoruz. İşte bir buçuk yıla yakın süresi geçti gitti. Beş yılda aynen öyle oluyor. Ve ne kadar hızlı adım atar, ne kadar çabuk aksiyon alırsak sonuçta o kadar hızlı oluyor. Bunun farkındayız. Ama biz ne için çıktık, oy istedik? Sizlerin buralara da geldik. Sağ olun, sizler de destek verdiniz. Çözüm üretmek, iş üretmek, hizmet üretmek için. Bunun için de sahadayız. Kadromuzla, ekibimizle birlikte. Ve sizlerden geri bildirimlerle de biz de yol haritamızı daha sağlıklı hale getirip bu yol haritası sonucunda da tek bir derdimiz var: vatandaşa hizmet etmek.